Selamlar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine C S G O nokta net'teyiz. Bugün üç yüz elli dolara yakın bir bakiyem var. Yine kasa açılımı yapacağız ama videomuza geçmeden önce gördüğünüz gibi sitenin bu para birimi mi denir artık ne denirse o değişti. Normalde C S G O nokta net token'i alıyordunuz bakiye attığınız zaman, kasa açmak istediğiniz zaman. Direkt dolara çevirmişler eskisi gibi. Bence çok daha iyi, kafa karıştırmıyor. Hangi item'ın ne kadar olduğunu anlayabiliyorsun. Normalde işte envanterine geliyorsun, üstüne geliyorsun, öyle dolar şeyini gösteriyordu falan. Ne gerek var? Ne gerek var? Takılmak isterseniz artı butonu promo koda X'ini yazdığınız takdirde kanka yüzde kırk bonus alabilirsiniz. Çok daha rahat oluyor böyle açıklaması. Bak yüz yazacağım, yüz kırk geçiyor. Bak bak. Visa, Mastercard, G T A, C S G O skinleriniz, işte aynı şekilde Skinback üzerinden de atabiliyorsunuz. Bitcoin'dir, Tron, Tether hepsine geçerli arkadaşlar. Bu kod sizlere yüzde kırk veriyor dediğim gibi. Attığınız yüz direkt yüz kırk oluyor. on atarsan on dört oluyor falan filan. Buraya yeni kasa mı gelmiş? Ben bunları yeni görüyorum çünkü. School case yok, pencil, notebook, backpack. Hadi bakalım, sırt çantası. Kili açalım, pahalıymış lan bu, otuz yedi dolar. Kilisini otuz yedi verdik ama içeriğine bak. Ananı satayım. Şunlardan biri çıktı var ya şu an. Oo, diyorum size. Bunlar ne? Bunlar kötü kanka. otuz yedi değildir bu. sekiz dolar. Hiç tatlı bir başlangıç olmadı arkadaşlar. Bir tane Hyper Knife mı açsak? yüz oğlum, ha yüz dolar tamam. Bir an iki yüz zannettim de ikili seçili kalmış. Ya bu kasa bir tık sıkıntılı bir kasa da. Hadi bakalım. Bir tane bıçak almak istiyorum ya. Hadi oğlum Hyper Knife. Dur şunu lütfen. Dur, Golden Coil'e gitme. otuz dolar bu. Yok abi, bu para birimi değişmesi bize yaramadı arkadaşlar sanki. Kötü veriyor ya. A K kırk yedi yirmi bir dolar. Bir tane de bundan patlattım. Hadi bakalım. Şansları, cartları, curtları görebiliyorsunuz zaten aşağıda. Şunu da kal artık. Yani bir şey de ver be oğlum. Bu da kötü. Direkt geçiyorum. Team Spirit açalım. yirmi yedi diyor. sekseni şöyle harcayalım. Üçlü gönderdim bakalım. Bugün hiçbir şey alamayacağız galiba ya. Neymiş bu kanka böyle? Hadi oğlum. Aa, kaymaz şimdi sağ. Kayar mı hiç? otuz bir. Harbiden inanılmaz diyorum size. Başka da bir şey demiyorum arkadaşlar. yüz dolarımız kaldı. yüz dolara ne açalım? Covert açalım. Ben burada hiç covert açmıyorum. Hadi dörtlü covert. Bütün bakiyemi vardım, gömdüm buraya. Hadi. Hadi oğlum C S G O nokta net. Güzel bir şeyler at baba ya. Hadi oğlum. Kill confirmed. Bunlar yolabilir diyecektim de sağ gene kaydı ki, bu nasıl bir kayış ya? otuz üç dolar ne oğlum? Her açtığım şeyden zarar edebilir miyim ya? yüz on beş dolara düştük oğlum. üç yüz elli ile başlamıştık. Abi hepsini sat. Böyle olmaz. Sat. Şu All in A W P'den açacağım ya. Geçen video inanılmaz katlatmıştı bize. dört dolar bu kasa. Çok düşük şansla çıkıyor kanka. Bunun şansını mı düşürmüşler iyice? Bizim videodan sonra bu daha... Evet, bu sıfır nokta sekizdi kanka. Editör şu an mümkünse bir ekrana versin. Geçen videoda bu A W P'yi çıkarttığımız şeyi, animasyonu. Orada sıfır nokta sekiz olması lazım. sıfır nokta beşe düşürmüşler. İnanılmaz. Abi sitenin şeylerini etkiliyoruz. Kasalarını etkiliyoruz ya. Böyle bir katlama olabilir mi? Buradan bir A P gelmesi lazım yalnız. Ananı satayım. Bu kasa gene veriyor. Abi bu kasa şansı düşse de bir şey fark etmiyor kanka. iki yüz doksan bu topladı bizi. Güzel. Vallahi güzel. Tamam, bu girdiğimiz bakiye. <laughs> Bu, bu kasa ne olursa olsun veriyor kanka. Çok garip bir kasa, yemin ederim. Diğer All-in kasalarını denesek mi ya? Daha vermez bence o kasa. A K deneyelim mi?
Hadi bir daha A K atalım. Bunun şansı daha yüksek. Ama çıkma şeyi de ona göre dört veriyorsunuz. on dört için yüzde sekiz buçuk şans. Çok mantıklı değil bu arada, söyleyeyim. Yani daha mantıklı kasalar vardır bu sitede. Onlara bakabilirsiniz. Bu çok mantıklı değilmiş. iki tane geldi. on dört otuz geldi. Biz verdik daha fazla zaten. otuz üç geldi, kırk verdik yani, anladın mı? Çok mantıklı değilmiş bu kasa. Ama bir daha denedim bakalım. yüzde sekiz çok fazla denk gelebilir bir şans. Ama işte böyle gelmeyebilir. Bir tane geldi mesela, sıçtın. Açmayın arkadaşlar bu kasayı. elli dolarımız kaldı. elliye ne açalım? elliye cover açalım hadi. İkili cover. Hızlı açtım yanlışlıkla ve hiçbir şey gelmedi. Bu kasa da gerçekten kötü bir kasa. Hiçbir şey vermiyor. yirmiye kırk atalım kanka şöyle. yüzde otuz altı, let's go. Durdu mu? Durmadı değil mi? Şaşırtmadı. yüzde elli atsak geliyordu. Doğru, bir elliden atalım ya. Öylesine atıyorum. Bu gelirse zaten kapatır giderim videoyu. Tamam, bu da sol oluyor da bunu bunu basmasak ya. Bilmiyorum. Minimum dört yüze bastırıyor. yüzde elli şanslı arkadaşlar. Of, bir tane stiletto verir mi bunu? Verir misin bunu? Hadi Beste, güvendim sana lütfen. Yavaş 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 yavaş. Dur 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 dur. Çok güzel. Tamam. Gene karımızı yaptık kanka. üç yüz elli ile başlamıştık. dört yüz. Yani ufak da olsa bir kar. Kar mı kar. En azından kasaları görmüş oldunuz. Yeni update'i görmüş oldunuz. Benim için de kafi. elli dolar güzel kar. Itemları çekerken de ne yapıyorsun? Şuradan ticaret önerisi. Trade'ini güncelliyorsun, trading'ini. Al diyorsun, beş dakikada gönderiyor. Takılmak isterseniz de buradan X'in kodunu kullanmayı unutmuyorsunuz. yüzde kırk bonusunuzu bu şekilde alabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.